Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şimdi size aktaracağım şey Türkiye'nin dijital platformu Exxen. Exxen nedir? Veya Exxen'e üye olmalı mıyım? Üyelik iptali nasıl olur? Ne izleyebilirim, ne izleyemem? Ben birkaç şeyini, ben Exxen üyeliği aldım. Ama sonrasında iptal ettirdim. Başında bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, Exxen bildiğiniz üzere Acun Medya'nın kurduğu bir platform. Dijital içerik platformu. Bayağı hani YouTuber'lar da Exxen'e artık içerik çektiler ki şu an revaçta olarak Alper Rende Exxen'e kaçış çekiyor. Biliyorsunuz Alper Rende'nin bayağı bir YouTube'da takipçisi var. En son hatırladığım yedi küsür milyon falandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, onun haricinde Exxen'e Oğuzhan Uğur iş yaptı. Dönelim bu tarafa. İşte Hasan Cankaya konuşanları yapıyor. Exxen'de bir dünya e, film vesaire carçurt var. Peki Exxen almalı mısınız? Exxen aslında güzel bir platform. Ama gelelim amasına. Exxen'in mobil uygulamasında milyonlarca sorun var. Adamlar ilgilenmiyor. Ücreti çok makul. dokuz doksan bir ücreti oldu. dokuz doksan dokuzun on lira bir ücreti diyeyim ben size var. İnsanlar buna aldanıyor. Ya on lira hani çok bir para gibi görünmüyor da arkadaş bir içerik izleyemiyorsun. İçeriye giriyorsun, reklamı gösteriyor başında ama sonrasında hata veriyor. Ne internet sitesinden izleyebiliyoruz ne mobil uygulamasından. E ben ne yapayım bunu? Niye aylık o zaman sana on lira para vereyim ki? Hiçbir bok yapamayacaksak. Haksız mıyım? Ben giriyorum mesela. Ben Konuşanlar programını izlemek için sadece Exxen aldım. Hiçbir şey izleyemiyorum. Saçma sapan hata veriyor. Yani iPhone'da ilk de bazen mobil uygulamada hata vermeyebiliyor ama sonrasında çatır çatır hata veriyor. Zaten ben Android kullanıyorum. Oo, değmeyin keyfine, hata üstüne hata. Doğru düzgün hiçbir şey izleyemiyorsunuz. İnternetten girmeye çalışıyorsunuz. Orada da aynı şey. Hani Exxen siz olsanız alır mısınız? Ben almam. Niye alayım? Bu kadar hata veren şeyi. Ben zaten üyeliğimi iptal ettirdim. Ha, ona da gelelim. Üyelik iptaline. İnternet sitesinden yapamıyorsunuz zaten. O ayrı bir muamma. Kartınızda para olmaması lazım. Hani yoksa üyeliği iptal ettirene kadar siz çeker yine.
Telefonla aradım müşteri hizmetlerine, exxen müşteri hizmetlerine. Tamam dedi, ilgileneceğim dedi. Aradan bir hafta geçti, bir hafta sonra anca üyelik iptali oldu. O bir hafta boyunca tabii ben iptal ettireceğimi bildiğim için kartımda para bırakmadım. O bir hafta boyunca her gün işte hesabınızda para olması lazım, üyeliğiniz yenilenmiyor diye sürekli geldi bunun mesajı bana. Neden aradığımda iptal edilmiyor? Para. Yani ben burada kimseyi kötülemek istemiyorum ama şöyle bir şey var. Bir platform yapıyorsun, bir uygulama yapıyorsun. Takibi yok. Arkadaş adam girip doğru düzgün izleyemiyor ki seni. Neden alsın? Hani dokuz doksan on lira okey. Ee, dön öteye netflix. Bir kişilik, tek kişilik bir üyelik almak istiyorsan on sekiz lira yirmi lira. yirmi lira gider ona veririm. Milyonlarca içeriği var, milyonlarca filmi var ve dizisi var. Hepsinin Türkçe dublajı da var. Altyazılı seçeneği de var. Arkadaşlarınla beraber de izleyebiliyorsun. Niye alayım? Mesela ben dizi izleyeceğim zaman ben izlerim atıyorum. Veya eşim, tek kişilik üyelikten bahsediyorum. Ben bir şey izlemeyeceğim zaman eşim izliyorsa o izlesin. Tek kişilik üyelikten iki kişi de kullanabiliyor bunu. Yani iki kişi aynı anda kullanamazsın, o ayrı bir mesele ama bu şekilde de yapabilirsin. Neden bunu bu kadar zorluyor? Exxen kendi kendini bitirecek. Benden tavsiye, exxen alacağınıza gidin netflix alın. on sekiz lira verirsiniz ama doya doya her şeyi tadınca izlersiniz. Ne hata verir, ne başka bir şey olur, ses kayması olmaz. Exxen'de zaten açılmıyor. Bırak ses kaymasını. Benden size tavsiye, exxen alınmaz. Kendinize iyi bakın. Yarın da bununla ilgili değil, yarın e, Green Card'la ilgili bir video gelecek. Amerika'da veya Avrupa ülkelerinde, işte Kanada, Hindistan, Rusya, Brezilya, bunlar da Almanya gibi ülkelerde nasıl oturulur, nasıl oturma izni alınır, çalışma izni alınır, nasıl gidebilirsiniz, şartları ne? Bununla ilgili yarın bir video geliyor. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar bu bilgiyi sadece şu an görüyorlar. İzlediysen çok şanslısın. Yarınki videoyu kesinlikle kaçırma. Alım gücü yüksek bir ülkede yaşamak istiyorsan dediklerimi iyi dinle ve bunları uygulamaya çalış. Ben de uygulamaya çalışıyorum. Lakin maliyetli. Yalan yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.